Cumhuriyetimizin ilanı edildiği tarihten bu yana kadınlar olarak elde ettiğimiz tüm haklar teker teker, sistemli bir şekilde elimizden alınmak isteniyor. Ülkemizde kadın hakları ne yazık ki uzun yıllardır yalnızca kağıt üzerinde var. Biz kadınlar elde ettiğimiz haklarımızı bugün hayatın her alanında yaşamak istiyoruz. Erkek egemen iktidar ise hukuken kazanılmış haklarımızı gasp ettiği yetmiyormuş gibi şimdi de bu hakları tamamen ortadan kaldırmak istiyor.
Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula.
Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula. Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula. İstanbul Sözleşmesi toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasını öngören, kadına karşı sokakta ya da evde şiddetin önlenmesini amaçlayan hukuki bir belgedir. Türkiye Cumhuriyeti de bu sözleşmeyi ilk imzalayan ülke olarak sözleşmenin gereklerini yerine getirmek zorundadır. Sözleşme iddia edildiği gibi yuva yıkmaz. Aile içi, aile içi şiddeti görenin cezalandırılmasını ister. Hiçbir dine ya da kültüre aykırı kurallardan bahsetmez. Çünkü tüm kadınların şiddetten korunmasını amaçlar. Emek biziz. Emek biziz. Mücadele biziz. Mücadele biziz. Biz kadınlarız. Biz kadınlarız. Her iki kişiden biriyiz. Her iki kişiden biriyiz. Eşit paylaşım. Eşit paylaşım. Yaşam hakkımız. Yaşam hakkımız. Yaşamlarımızdan. Yaşamlarımızdan.